göstereceğim. Benim böyle eşyalarım var. Bu üstümde. Bu var. Bu var. Bu var. Böyle arkadaşlar bunlar var. Çok çok bir şey yok hesabımda. Ondan sonra bunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Burada böyle değişik değişik şeyler var. Gözlüklerimde de bunlar var. Maskede bunlar. Sonra üstlerde de bunlar var. Çantalarımı ben beğeniyorum bence. Bu 5 güzel. Yani 4 pardon. Böyle. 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 Silahlarımda da çok bir şey yok. Bunlar var. Bunlar var. Bu var. Bir tane de şu var. Şu var. Bunlar var. Ben bunu alacağım. Bu var. Böyle. Burada da böyle böyle şeylerimiz var. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir ambar gireceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim. Maçımızı bitirmeye çalışacağım. Siz de benim nasıl oynadığımı göreceksiniz. Geliyor arkadaşlar, yükleniyor. Bu arada siz de arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle kayıtı unutmuşum. Kapalı yapmışım ya. Pardon. Hemen kilimi çaldı. Allah. Ölmedi. Evet arkadaşlar. Gelsin bakayım. Gelmedi gelmedi. Halletti onu. Burada adam var. Öldürmeyin.
Allah. Öyle sonunda. Allah. Oraya nasıl çıktım be? Kötü gidiyor.
Anne sen bugün beslenme
Allah Allah. Önümde iki adam ölme diyor. Sabahtan beri sıkıyorum, ölmüyor.
İçinde ne var? Tamam. Kaç tane parça? Tamam.
Kusura bakmayın arkadaşlar, arkadaki ses için. <clears throat>
Kaç tane parça?
Arkadaşlar bölüyorum. Arkadakileri görmedim ya. Ya bu çanta niye açıldın ya? Arkadaşlar bunun başında değil de yanındaymış. Allah, kötü oldum. Görüyoruz işte. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.